E Y T'de sınırlar netleşti. Açıklamalar arka arkaya geliyor. Eğer bir aksilik olmazsa inşallah ilk maaşlar Mart'ta alınmaya başlanacak. E Y T'de sınırlar netleştikçe tabii çok sayıda çalışanın gündemi de bu olduğu için ortaya dolandırıcılar da çıktı. Hemen her konuda olduğu gibi bununla da ilgili çeteler türedi. Şimdi size sahte bir çeteden bahsedeceğim. Sahte engelli raporu alarak erken emeklilik yolunu açan bir çete bu. Aralarında emin olun hastane çalışanları, doktor, devlet memuru, organizatör, sahte rapor sahiplerinin de olduğu üç yüz seksen şüpheli var ve bunlar hakkında gözaltı kararı verildi.
Sahte engelli rapor almak isteyenlerin yerine Joker ismini verdikleri elemanlarını muayeneye sokan çete polis operasyonuyla çökertildi. Baskınlarda üç yüz seksen şüpheliden elli biri gözaltına alındı. Erken emeklilik, Ö T V indirimi, evde bakım ücreti, ücretsiz ulaşım kartı gibi fırsatlardan yararlanabilmek için sahte engelli raporuna ihtiyaç duyanlar, organizatörler aracılığıyla jokerli sahte rapor çetesine başvuruyordu. Hastane kayıtlarıyla oynayabilecek bir ekip oluşturan çete, devreye doktorlarını, hastane çalışanlarını ve engelli jokerlerini devreye sokup müşterilerine kolayca engelli raporu çıkarıyordu. Tıkır tıkır işlettikleri tezgahta rapor alacak kişiyi organizatör hastaneye getiriyor, rapor alacak kişi yerine engelli joker kan ve idrar tahlili veriyordu. Bunu da hastane çalışanlarının yardımıyla kimse anlamadan yatan hasta biriminde yapıyorlardı. Rapor alacak kişilere muayene öncesi çete üyesi kan şekerinin yüksek çıkması için pirinç, tansiyonlarının yüksek çıkması için zeytin gibi besinler veriyordu. Jokerli sahte rapor çetesinin bu yolla iki yüz kırk dokuz kişiden yirmi beş bin ila seksen bin lira arasında haksız kazanç elde ettiği belirlendi. Çeteyi teknik ve fiziki takibe alan İzmir polisi on sekiz ilde gerçekleştirilen eş zamanlı baskınlarla üç yüz seksen şüpheliden elli birini gözaltına aldı. Kalan üç yüz yirmi yedi şüpheli hakkında da adli işlem başlatıldı. Basılan adreslerde üç tabanca, üç yüz on fişek, hesap dekontları, kırk dokuz bin yedi yüz lira ve yirmi yedi sahte sağlık raporu ele geçirildi.